Ki mesela Hazreti Peygamber'in işte ipeği yasakladığı ile ilgili rivayetler var ama izin verdiği kişiler de var. Yani bunları bir haram koyucu olarak değildi herhalde.
Tabii mesela bu hazır konuyu açmışken diyeyim, yani erkekler işte için ipek altın haramdır diye bir uydurma var. Bir bakıyorsunuz Kur'an'da böyle bir uydurma var mı? Yok.
Yok.
Ha demek ki erkeğin ipek ve altın giymesinde bir sorun yok. Buna otomatikman bu kanaate varabiliyorsunuz. Üstelik Kur'an'da Allah'ın çıkarttığı zinetleri, süs eşyalarını kim haram etti diye Allah'ın ortaya çıkarttığı süs eşyalarını haram kılınmasını kınayan Kur'an ayeti var. Yani fazladan bir şey yasaklamak, takva dinde daha ince olmak değil, İslami açıdan kınanacak bir davranıştır.
Çünkü Allah'a bir nevi ortak koşmak gibi.
Evet.
Hocam ama gerçekten de bunların hep bugün karşılığı var. Yani mesela altın yüzük dediğiniz zaman birçok işte evlenecek ya da nişanlanacak çift düşünüyorsunuz. İnsanlar bununla ilgili gerçekten hep kafalarında bir tereddüt yaşıyorlar. Ya taksak mı takmasak mı? Acaba takınca bunu günah işlemiş oluyor muyuz diye. Yani pratik hayatta da bunu konuların mutlaka karşılığı oluyor.
Ya ben de kendim ilk İslami konuları yaşamaya başladım. Bir baktım ipek haram dedik. Ya benim de birkaç ipek gömlek var. Annem getirmişti sağ olsun. Ee, çok da sevdiğim gömlekler. Eyvah, o gömleklerden olduk. O zamanlar arada kravat takardım. Şimdi kravatların ipek ne yapacağım diye düşündüm. Sonra bir baktım bir hadiste şey, e, daha doğrusu fıkıh kitabında işte dört parmak kalınlığında şerit gibi olursa olabiliyor.
He.
Ya şimdi kravat ona giyer mi girmez mi? Şimdi bakarsanız ortalaması dört parmaktan az. Fakat en geniş yerine gelince dört parmağı biraz şöyle açarsanız ancak dört parmak oluyor geniş.
Oluyor. <laughs>
Şimdi bu kravatı ne yapacağız, edeceğiz diye kara kara böyle düşünüyorduk. Sonra baktık ki bunlar zaten uydurma, yani böyle şeyler yok. O arada ben tabii kravatların bir kısmını dağıtmış atmıştım herhalde ama <laughs> sonradan İslam'da böyle şeylerin olmadığını Allah'a şükür de anladık yani. Evet.
Hamdolsun diyelim. Anlamayanlara da Rabbimiz anlamayı nasip eylesin.
Amin. Amin.
Çok güzel oluyor böyle hocam.
Yani sonuçta bu, yani işin doğrusu ben kendi adıma söyleyeyim.
Yani gerçekten.
Yani ben şu anda İslam'da olmadığını söylediğim birçok şeyin e, İslam'da olduğunu zamanda zannettim. Onları uygulamaya da çalıştım. Veyahut da tereddüt ettim, uygulamaya çalıştım. Mesela müzik haramdır, telli sazlar haramdır diye bir şey dediler. E, radyoyu falan bir yerde açmaz olduk. Necip Fazıl'ın işte e, sadece sesiyle şiir dinler falan olduk arabada. Yani şimdi bir kısmını onları uygulamaya da çalıştım.
Müzik olmasın.
Ama sonra bir baktım ki yani Kur'an'da anlatılanlarla e, din diye anlatılanlar farklı.
Size anlatılanlar değil mi?
Ben direkt Kur'an'ı açıp da İslam'ı öğrenme yerine ilmihal kitaplarından İslam'ı öğrenmeye çalışıyormuşum. Ve ilmihal kitapları da ciddi anlamda yanlışlar barındırıyor. Sonuçta tabii e, bir yerde de e, hani damdan düşmenin ne olduğunu damdan düşen bilir.
Anlar, evet doğru.
<laughs> Yani bir şekilde. E, biz de e, bu uydurulanların insanı nasıl bir duruma soktuğunu, İslam'dan nasıl uzaklaştırdığını, işin özüne konsantre olmak yerine nasıl gereksiz işlerle uğraştırdığını yaşamış biri olarak deneyimledim ve de bunları insanlarla paylaşmaya da kendi adıma bir vazife gördüm. Yani ben bu hatalara düştüm. Yani olabilecek en akıllıca şey insanların e, başkalarının hatalarından ibret almaları, yani kendileri tekrarlamadan ibret almaları bence çok daha faydalı olacaktır. Bunun da çaresi şu işte dediğin gibi, yani İslam'ı Kur'an'dan öğrenmek.
İnşallah hocam.
Yani İlmihal kitabı İslamcılığı değil, yani Kur'an'dan anlaşılan bir İslam mı hayata kazandırmak.
Hocam hem çok vakit kaybı oluyor. Yani düşünsenize on yıl böyle yaşamışsınız. on yıl sonra bir şeyleri fark, Kur'an okumaya başlıyorsunuz. Bir şeyleri fark ediyorsunuz ama dönüp baktığınızda ya diyorsunuz on yıl ben Allah'ın dinini yaşamak yerine bir sürü şeyle uğraşmışım. İki, hurafeler çok oluyor. Üç, sırtınıza çok yük biniyor. Yani bu kadar haram çokluğunu artık bünye kaldıramıyor gerçekten ve hayatla çatışıyorsunuz hocam.
Ya bir de bir de yani yani bu tip uydurmalar e, bir kısım insanlara İslam öyle zor gösteriyor ki. Mesela adamın hayatında müzik çok çok önemli bir yeri var. Yani siz ona müzik haramdır, işte hayatında telli sazlar dinlenmeyecek dediğinizde İslam'la bağını komple kopartıyorsunuz. Yani bu uydurmalar, bu saçmalıklar yüzünden İslam'la bağı kopartılmış çok kimse var. Mesela siz bir kadına e, yönetici olamaz kadın, işte kadın çalışamaz dediğinizde, işte bugünkü asıl konumuz bu.
Evet.
E, birçok kadın İslam'la bağını koparıyor. Bir kısım Müslümanım demeyi bırakıyor.
Ve biz vebale girmiyor muyuz hocam?
Kendini, yani bir kısmı da Müslümanım demesine rağmen dini kitaplarını eline almıyor. Ben bunları elime alırsam tamamen dinden çıkarım diye de korkuyor. Yani dinle arasına bir mesafe koyuyor. İslam sadece bir kimlik olarak telaffuz ediyor. İslam hayatının kenarında bile olmadan Müslümanım diyerek ancak kimlik olarak ifade ederek yaşayan bir sürü kişi oluyor ve var. Şu anda böyle bildiğimiz birçok kimse var.
Ve biz hocam bunları gördüğümüz zaman çok üzülüyoruz ya. Bizim de hep ayıbımız, kusurumuzmuş gibi gelmiştir bana. Yani evet.
Tabii. Hocam bunları da işte bu yüzden bu programlarda açıklamak zorundayız. Ramazan'da Allah'a şükür bu mübarek ay bunları açıklamamıza vesile oluyor. Ne güzel, ben de seviniyorum.
İnşallah hocam.